Seferi Ölü. Örtmedim bugün hayatın tozlu üstünü. Göreyim diye gerçeklerin şu konuşulan özünü. Ama kulaklarım da işitsin anne senin şu özlü sözünü. Allah'ım öldürme gözümü, yaşasın senin sözünü. Yarsız, yarasızlar mı hiç nefes almamışken? Gündüz geceyi gör de ölç kendini helalinden. Siyah beyazı bil de duy nicelerini ellerden, dillerden. De ki ayaz üşür de ben de giderim selametle. Yerler titredi her gözyaşımda benim ahuma. Kolon da yetmedi, kaldım, düştüm toprağın altına. Gün geldi, dayandı da dağlar ahıma, namıma. Ama dereler de boğdu beni kendi toprağımda namımla. Sesimi duyan var mı? Acılarım artarken nerede arkadaşım, yandaşım? Sesi çıkmazdı ama vardı bir tane sırdaşım. Kolonlardan o kurtardı beni. Sordular nasıldır yaşadım? Dedim vardı bir tane sırdaşım. O doyurdu, ben yaşadım. Başımız sağ olsun.